İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere minik çiçekli güzel bir çember oyası anlatacağım. Bahar çiçekleri. Kırmızı bir çembere uygulamıştım bunu içindeki renklerden. Daha sonraki videomda da şu havlu kenarına uygulayacağım sizlere. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şunun gibi küçük minik motiflerimiz var çember oyasında. Şu şekilde. İlk önce bunlardan bir tane uygulayalım. Daha sonra alt tarafını, yapraklarını yapmaya başlayacağız. Bunun için tabii yine çemberinizin kenarlarını tığ battı veya zürafa ile kenarlarını geçebilirsiniz. Bu oyayı ben yaptığımda eski tip masuralarla yapmışım. Daha küçük motifleri var. Şimdi iplerimizin kalın olması, o kalın iplerimiz var. Onu da şu şekilde asılarak, çok az asılarak esnetiyoruz. Hem daha güzel, daha da dik duruyor oyalarımız. Şimdi 8 tane zincirle küçük bir yuva hazırlayalım. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi başladığımız kısma batarak yuvamızı oluşturduk. Şu şekilde. Şimdi 5 tane zincirle yukarıya çıkıyoruz. 2, 3, 4, 5. Üzerine tığımıza 2 defa sararak bunun içine 12 tane trabzan ve pupuğumuzu yapacağız. Bu arada 20 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Bu iki tane sarmış olduğumuz ipimizi 3 defada çıkartıyoruz. Yani trabzanımızı 3 defada çıkartıyoruz. Şimdi 5 tane zincir çekerek pupuğumuzu yapacağız. 2, 3, 4, 5. Şimdi 2 defa sarıyoruz üzerine. Yine aynı yapmış olduğumuz yuvanın içine batarak bunu 1, 2, 3 defa da çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 12 tane yapacağız arkadaşlar. 2 defa sarıyoruz. İpimizi aldıktan sonra bunu çifter çifter 3 defa da çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncüsü oldu.
Dördüncüsünü yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İpimiz çıktı. Şimdi evet, yine devam ediyoruz. 3 defa da çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2 defa sararak 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5. Pupuklarına 5 tane zincir çekiyoruz. 2 defa sarıyoruz. 3 defa da çıkartıp 5 tane zincirle pupuğumuzu yapıyoruz. Diğer trabzana geçerken hiç zincirimiz yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çemberiye kaç tane motif gittiğini hiç saymadım arkadaşlar. Onu da sayarak söyleyebiliriz. Bir kenarına kaç tane gittiğini sayarsak onu 4 kenarına hesaplarsınız. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ve bu 12.si. Bunu da yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Son pupuğumuzu da yaptık. Şimdi şurada bir zincir oluşturacağız. Şurada zincir oluşturup bu kısmına bir trabzan yaparak yine ikiye bölmüş olacağız. Bu arada yaprak gibi, sapı gibi olacak, çiçeğin sapı gibi. Bu kenarlarına da dolguyla yapraklarını yapacağız. Şimdi onun için de 5 veya 6 tane zincir çekiyoruz. Siz zincirlerinizi, dolgularınızı elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6 tane çektik. 2 tane yine üzerine sararak buradaki boşluğa yine bu şekilde ilk 1, 2, 3 defa da çıkartıyoruz trabzanımızı. Ve 6 zincirle 2, 3, 4, 5, 6, 6 zincirle yine buraya Yani en başladığımız zincir vardı. Onun uç kısmına batarak şu şekilde bir zincir çekiyoruz. Motifimizin arkasından ilmeğimizi alarak bir zincir yine çekiyoruz. Ben bu şekilde yakıyorum arkadaşlar onları. Veya daha sonra da yakabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şu şekilde. Bu şekilde motifimiz hazır. Bir tane sarı yapmıştık. Bu şekilde. Şimdi bunu şu şekilde şu yaprak kısımlarını yapalım. Onun içinde yine yeşil ipimiz var. İpimizi alıyoruz. Ve buradan bir tane zincirle bağlantımızı kurup motifimizi aldık. Bu kısmına bağlantımızı kurarak 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 4 tane çekelim arkadaşlar ilk başta. 4 zincir çektik. Bunu bir defa da aldık tığımıza. İpimizi bunu 3 defa da yine çıkartıyoruz. Şimdi bir defa da alarak tığımızın üzerine ipimizi bunu tek tek 3 defa da çıkartıyoruz. 3 oldu arkadaşlar. Bakalım kaç tane doldurabileceğiz buna. 4, 5, 6, 7, 8. 8. Bir tane daha dokuzuncusunu şu yapmış olduğumuz trabzanımız var. Onun üzerine batarak bir tane yaptık dokuzuncusunu. Şimdi iki tane zincir çekerek tığ battı kısmına, tülbentimizin tığ battı kısmına şu şekilde tutarak tığ battığımızın altından geçirerek bağlantımızı kuruyoruz. Yine iki zincir çekip bu kısımdan, yani trabzanımızın arasına batarak buradan bir pupuk oluşturuyoruz küçük. O da bağlantı yerimiz olacak tığ battığımıza. Yaprağımızın bağladık. Şimdi buraya da 8 tane trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bu iki motifin arasına 2 veya 3 tane zincir çekeceğiz. Biz 3 tane çekelim. Diğer motifimizi de alıyoruz. Şimdi ön kısmını kendimize doğru çevirerek yine buradan şu şekilde bağlantımızı kuruyoruz. 2, 3, pardon arkadaşlar. Buradan direkt üzerine alarak trabzanımızı yapacağız. Kusura bakmayın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine dokuzuncusunu yapmış olduğumuz tek trabzanın üzerine batarak iki zincirle şu şekilde rahat gelecek şekilde, yani arası kaç tane olursa olsun, siz tabi tığ battınızın veya zürafanızın büyüklüğüne bakarak yapabilirsiniz yine. Bu şekilde buradan yine buradan bu şekilde sıra sıra hangi renk isterseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi hemen çok kısa şekilde şu çiçeklerimizi bir sayalım. Kaç tane gidecek bir boyuna? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48 tane bunlar arkadaşlar. Ama yani şimdiki iplerimiz kalın olduğu için belki o kadar da gitmeyebilir. 40, 42, 44 tane gidebilir. Ona göre bir boyunun yapın çiçeklerini, bağlantısını kurup ekleyin. Diğerlerini daha sonra yapın. Emeğinize yazık olmasın kalan motiflerden. İnşallah beğenmişsinizdir. İyi günler, kolay gelsin.